Merhaba arkadaşlar. Küçük Kitap Kurtlarına sayfasına hoş geldiniz. Bugün size Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın çıkardığı Değnek Adam isimli kitabı okuyacağım. Şimdiden iyi dinlemeler. Değnek Adam ormandaki büyük ağaçta ailesiyle yaşar. Eşi ve çocuklarını gördükçe kalbi mutlulukla dolar. Günlerden bir gün Değnek Adam erkenden kalktı. Niyeti ormanda sabah koşusunu yapmaktı. Ama Değnek Adam yolda kocaman bir köpekle karşılaşacaktı. "Bu bir çubuk," diye havladı köpek. "Harika bir çubuk. Bu benim en sevdiğim oyun için mükemmel bir çubuk. Fırlatacağım ve yakalayacağım. Sonra tekrar fırlatacağım ve sonra yakalayacağım ve fırlatacağım. Tekrar yakalayıp tekrar fırlatacağım. Görmüyor musun? Ben bir çubuk değilim. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim." Neyse ki parkta köpeklerin tasmayla gezdirilmesi gerekiyordu. Sonunda oyun bitti ve değnek adam özgür kaldı. Değnek adam sevinçle hoplaya zıplaya evine doğru düştü yola. "Değnek adam, değnek adam, dikkat et kıza." "Bir değnek," diye bağırdı kız, yüzünde kocaman bir gülümseme. "Köprüden değnek atma yarışması için düşünebiliyor musunuz daha mükemmel bir malzeme? Herkesin bir değneği var mı? Haydi atmaya hazırlanalım. İşte 1, 2, 3, hep birlikte. Bütün değnekler doğruca nehre. Ben bir değnek değilim. Neden görmüyorlar? Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim. Değnek adam nehirde yüzmeye başladı. Yüzerken, yüzerken. Değnek adam, değnek adam takıldı gözlerine kuğunun. "Bir dal," dedi kuğu. "Var mı bahar dalı gibisi? Yuvamı yapmak için yok daha iyisi. Ben bir dal değilim. Neden görmüyorlar? Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Artık ağaçtaki evime gitmeliyim." Yuva bir küreye takıldı ve değnek adam özgür kaldı. Nehir değnek adamı denize doğru götürdü. Değnek adam kıyıya çıkmak için çok uğraştı. Neyse ki denizde akıntı çok güçlü değildi. Kendini plaja atabildi. Bu çocuklarıyla kumdan kale yapan bir baba. Değnek adam da çok özledi çocuklarını yatarken kumda. "Bir bayrak direği," diye seslendi baba. "Harika bir bayrak direği. Haydi çocuklar, süsleyelim bir bayrakla kalemizi." Ben basit bir değnek değilim. Ya da bir şövalyenin kılıcı. Ya da bir çanta askısı. Bir kalem değilim. Yay değilim, sopa değilim, bumerang da değilim. Hayır.
Değnek adam, değnek adam, bak kar yağıyor. Beresini, eldivenlerini giymiş, atkısını takmış bir çocuk. Kar altında yürürken işte dedi. Kardan adamım için mükemmel bir kol. Ben bir kol değilim. Neden kimse fark etmiyor? Ben değnek adamım. Oyuncak değilim. Acaba ağaçtaki evimi bir daha görebilecek miyim? Değnek adam yalnız. Değnek adam kaybolmuş. Değnek adam donmuş. Değnek adam karla kaplanmış. Değnek adam çok yorgun. Değnek adamın gözleri kapanmaya başladı. Gerindi, esnedi ve birazcık uyumaya hazırlandı. Oysa yılbaşı gelmişti. Çocuklar sokaklarda şarkı söylüyordu. Ama değnek adam hiçbir şey duymuyordu. Şömine için güzel bir odun diyen sesi de duymadı. Şömine odunlarının arasında uyumaya devam etti. Birileri çok geç olmadan önce onu uyandırabilir mi? Değnek adam rüyasında değnek hanımı ve çocuklarını gördü. Sonra birden uyandı. Yukarıdan gelen ses ne olabilirdi? Bir şeyler dökülmeye başladı ve birinin sesi duyuldu.
Ha ha ha, sıkıştım, çıkarın beni.
Bir sıkışmış adam. Sıkışmış adam mı? Kim acaba? Korkma diye bağırdı değnek adam. Şimdi seni kurtaracağım. Azıcık çekti, itti, azıcık salladı, silkeledi. Azıcık kıpırdattı ve ucundan yakaladığı ayağını tuttuğu gibi çekti. Ve Noel Baba bir toz bulutunun içinde odaya düştü.
Değnek adam, sen çok iyi bir arkadaşsın. Teşekkürler, çok teşekkürler. Sen bir harikasın.
Daha sonra değnek adam Noel Baba'nın hediyelerini dağıtmasına yardım etti. Uyuyan kızın ve oğlanın hediyelerini bıraktılar. Yağan karların arasında evden eve uçtular. Noel Baba
son bir ev kaldı
diyene kadar. Değnek Hanım yalnızdı. Çocuklar çok üzgündü. Babaları olmadan yılbaşı gecesinin hiç keyfi yoktu. Yataklarında uyumaya çalışırken garip bir ses duydular. Biri ağaca vuruyordu. Bir kuş mu? Yarasa mı? Yoksa bir fare mi? Ya da olabilir mi? Evet, belki de. Ben değnek adamım, ben değnek adamım. İşte eve geldim çocuklarım. İşte benim için en güzel yer. Ailemle beraber yaşadığım evim. Arkadaşlar, sizler için okuduğum bu kitapları beğendiyseniz abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Yeni kitaplarda görüşmek üzere.